Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler. Hello neighbor, bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Gençler, yeni modlarımız var. Onları oynayacağız beraber.
Evet.
Öncelikle Shrek modu var. Shrek modu.
Evet.
Sevgili Hello Neighbor Kazım ustamız Shrek oluyormuş ya oğlum. Nasıl oluyormuş onu merak ettim.
Bizim.
Topun peşine oldum. Ay yoruldum.
Ben de şeyi fark ettim.
Koştum koştum çok yoruldum. Onu yeni mi fark ettin? Kameraya bak sen.
Sesimize göre
Kameraya bak. Kamera, hayır oraya görüntümüze bak. Bak şimdi bak.
evet.
Merhaba oğlum. Aa! <laughs> Bak bak. Dur bunları geçelim.
Onu almadım.
Aa! Ne oluyor?
Geliyor.
Shrek iniyor. otuz iki bin beş yüz like bekliyorum sizden.
E bu Shrek değil.
Ya o kadar olur o. Sonuçta bu bir mod. Shrek! Allah'ım yemyeşil de olmuş suratı. Bakalım daha mı hızlı koşuyor. Hey, Shrek olmuş. Atamadım da. Kaç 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 kaç. Nereye gitti?
Bilmiyorum. Ev, ev evinde evinde.
Merhaba. Aa, onun kendi sesi bir de.
Geliyor. Evet.
Shrek değil gelemiyor bu arada. Şişkoluktan. Aa, geliyormuş. Kaç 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 kaç.
Gözlere bak.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel yapmışlar ha.
Aa, evet.
Değil mi? Merhaba Shrek. Merhaba Shrek. Dur şunun kafasına bir çöp poşeti atayım. Bakayım ne oluyor. Benim diyor evimde diyor sen diyor ne yapıyorsun diyor. Ne yapalım ya? Oturuyoruz, eğleniyoruz. Bakayım dur bakayım şuradan.
Başka ne yapacağız?
Şuradan. Oha.
Geliyor.
Bakın beni ne kadar kovalayamıyor ama bu ya. Baksana yürüyor sadece. <laughs> Nanik nanik. Allah geldi. Nanik nanik. Nanik ya sen beni imkanı yok yakalayamazsın ya. on bin yıl geçse de yakalayamazsın sen beni. Gel buraya.
Evet. Sonradan böyle koşmaya başlıyormuş bir de.
Ah. Al sen oyna.
Tamam.
Ondan sonra bir sonraki modumuzda ne olacak biliyor musunuz? Sevgili Kazım Usta koltuk oluyor, koltuk.
Evet.
<laughs> Onu da çok merak ediyorum valla. Sonrasında da evi değişiyor. Onu oynayacağız biraz.
Nereye gitti? Heh.
Bakalım nereye gitti o? Kazım Usta!
Geliyor.
Bu da bıyıksız. Ya bu arada bir önceki bölümü izlemeyenler bıyıksız Kazım Usta mutlaka izleyin.
Heh.
Yemin ediyorum var ya, o kadar eğlenceliydi ki.
Eh.
Farklı farklı böyle.
Heh.
Shrek dayı. Shrek. Bence yok, çıkabiliriz. Bakayım.
Heh. Ha, o ki orası kilitliymiş. Ee.
<laughs> Aynı anda.
Çak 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 çak.
Geliyor.
Ya kaç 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 kaç.
Geliyor. Çok çak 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 çak.
Zaten başka bir şey yapamıyoruz herhalde burada. Dur şey yapalım, öbür moda bakalım.
Bilmiyorum.
Şimdi de gençler aslında bu modun asıl haritasına geldik. Shrek'li modun. Onu da göstermiş olalım.
Evet.
Yani ben böyle çok tuhaf geldi bana da. Bak Shrek A I test haritası diyor. Ha ne yapıyordu o? Dona kalmış. Shrek dayı!
Uyu, uyumaya çalışıyor galiba. Uyu uyu uyu.
Şurası ne?
Aç.
Liliba! Buradan düşersem ne oluyor sence bakayım?
Bakalım ne var. Bilmiyorum. Düş bak.
Hay! İçim çekildi.
Geri geliyorsun.
Arabasına bak hele Shrek'in. Şeyin arabası gibi ya.
Ona nasıl sığıyor ki?
Recep İvedik. <laughs> Recep İvedik arabası gibi. Evini mi gezelim? Burada boş bir oda var. Dur bakın belki gizemli gizli bir şey vardır.
Abi üst katı da varmış.
Aa evet. Burada merdiven var. Hih. Bura ne? Burada bir şey yok.
O da. Başka ne olacak?
Burada da bir şey yok. Sese doğru gel. Ses duydum sanki. Aa aşağıda geliyor. Hiçbir şey yok mu bu haritada şeyde odasında ya?
Arkanda galiba, evet.
Nasıl arkamda?
Geliyor.
Ne? No no no, yakalayamazsın beni. İstesen de yakalayamazsın ki, sen yavaşsın zaten. Nereye gittin? Dur şuradaki odalara bakacaktım ben.
Çok bir şey yok burada galiba.
Allah Allah şu. Aa bur bak bak. Şurada bir şey. Aa! Gel buraya.
Patladı.
Gel buraya. Aa buradaymış. Al sana. Al sana. Aa değmiyor ki. Al sana. Ne yapıyorsun diyor. Benim diyor evimde diyor sen diyor. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece öyle bir bakınmaya geldim. Shrek dayı.
Çok bir şey yapmıyorsun.
Yakalayınca ne yapıyor acaba? Bir izin vereyim yakalamasına. Ne diyor?
Tamam.
Oh, dur ya şurayı yapmışlar ama şu yatakta bir şey yapıyoruz mu? Bakayım. Aa yo.
Öyle galiba hani yapay zekasını denemek için.
Dur bakayım beni burada yakalayabilecek mi? Yakalayamaz ki. Hey! Seni gidi. <laughs> Dans et! Dans et benim için. Hello neighbor bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Kaç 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 kaç.
Geliyor.
Dur bakayım tamam yakalamasına izin vereceğim. Hazır mısın? Dur.
Tamam.
Şöyle bir geleyim bir dakika. Gel. Gel hadi gel lakala beni lakala. Lakala lakala al lakala. <laughs> Tamam şimdi de koltuk modu koltuk modu.
Evet.
Sevgili Kazım Usta. Ha? What? Bu ne?
Ee, e,
Koltuk olmuş mu? <laughs> Bıyık da yapmışlar. <laughs>
sorgulayayım mı, şaşırayım mı bilemedim.
Bence hiç sorgulama. Dur bak bundan çık çıkıyoruz herhalde. Burası ne?
Burası şeye benzemiyor mu? Hello Neighbor'ın bir tane bölümündeki e, eve benzemiyor mu azıcık?
Benziyor bir şeylere benziyor da ışıklandırmaları. Bu ne? What?
Bismillah.
No.
Ben neyden nasıl uçtum, nereye uçtum? Kazım, Kazım Usta buralarda değil ki. Kazım Usta koltuk olmuş. Hı? Aa! What? <laughs> Ya bir şey diyeceğim, çok saçma değil mi? Koltuk kovalıyor beni. <laughs> Tipe bak.
Abi. Domates atıyor bir de.
Aynen. Baba. Aa diyor, kafama değdi, koltuk kirlendi diyor. Ya çok saçma. Gelme, gelme, burası benim evim.
Yakaladığın, yakaladığında ne yapıyor?
Gelemezsin buraya. Aynen, yakaladığında ne oluyor acaba? Dur bakayım. Domates atıyor bir de ya, Allah'ım ya Rabbim. Gel al yakala bakayım. Evet, ne oldu? Hiçbir şey. Kazım koltuk. <laughs> Ama içerideler ya, bu kadar karanlık niye yaptınız kardeşim şu oyunu modu ya? Şurada olabilir. Bak bak burada.
Evet orada.
<laughs> Tipe bak ya. Gelemiyor ki.
Bıyığı da böyle upuzun.
Abi... <laughs> Gelemiyor buradan, gelemiyor. Ya bu iyiymiş ya. Bu arada istersek normal haritaya da alabiliyoruz onu. Baba geliyor mu, takip ediyor bir de.
Evet.
Pis seni.
Haritayla e, bu Hello Neighbor'ın kendi modlarını ayrı ayrı seçebiliyoruz.
Tamam al yakala yakala, hadi mutlu olun. Aynen. Evet şimdi de çok farklı bir mod. Ee, e, bizim evimiz de değişiyor.
Evet.
Kazım Usta'nın evi de değişiyor. Bakın Kazım Usta'nın evine bak.
O o. Fabrika gibi.
Aynen bacası. Oho bu ne?
Uuu.
Şimdi burada bakalım, bu, bu bulmacalı galiba. Burada bizim bir şeyler bulmamız gerekiyor. Ateş. <laughs> Ateş yanıyor mu yanmıyor mu? Kağıt mı nedir? Şimdi bizim bu evden çıkmamız lazım. Kazım Usta'nın evine gitmemiz lazım.
Evet.
Aa buraları kapat.
Ama ev kilitli. Ev kilitli.
Bakayım.
Kilit bulacağız.
Selamünaleyküm. Bak.
Ben bir bulmaya çalışayım mı?
Aynen bul bakalım. Bir anahtar bulmamız lazım. Öncelikle. Bu arada like atmayı unutanlar var oğlum orada.
Bak.
Bak bak. İzlemeye dalmışlar, like atmayı unutmuşlar. Hemen aşağıdan like atın. Abone olmayanları görüyorum. Abone olun lütfen.
Ee, doğru demişsin.
Please. Derslerinizde de çok iyi çalışın lütfen. Sizi seviyoruz.
Evet lütfen.
Haydi bakalım. Şapka.
Takabiliyor muyum? Takamıyorum.
Şimdi etrafa bir bak bakalım. Anahtarı bulalım. Sonra evden çıkalım.
Ee, tamam bunlarda bir şey yok.
<laughs> Yerde açılıp kapanıyor muydu o?
Elime al. <laughs> Heh.
Şimdi Ana anahtar çekmecelere falan bakma.
Tamam. Ee, burada başka ne var? Böyle şeyler var.
Dolaba bak. Dolapta da olabilir.
Ee, buzlukta, buzlukta değil.
Etrafına bak, neresi burası?
Ee, burası el, elinden aldım ya.
Aa garaj bak, şey var, kapı var orada.
Evet. Evet garaj.
Aa ama kapı bozuk diyor.
Ha.
He, okey. Bak bakalım.
Bakıyorum.
Anahtar, gümüş anahtar. Burada temizlik malzemeleri var.
Bütün her yere
Kazım Usta, neredesin?
Kurtar
Kaç. Ben aldım. <laughs> Üst kata ben çıktım. Aha. Burada bir kitap var.
Hmm.
Selam. Aha. Aa! Yatak odasına bak. Oğlum bu ne kadar çirkin bir şey bu ya. Bunu alabiliyor muyum? Aa. Yok. Tamam. Şuraya bakalım. Aha içeride bir şey var. Ha.
Süper Mario.
Mario, <laughs> Süper Mario koymuşlar. Aa şeşmiye var burada. Uçmalı şeşmiye hatırlıyor musun?
Evet.
Bizi yavaş yavaş indiriyordu. Okey. Aa burada banyo mu burası?
Bence buradadır.
Yey. Aa diş macunları var. O zaman şurada. Yay!
Aa evet. Sonunda.
Hoppala cuppala. Hadi bakalım dışarı çıkıyoruz sonunda. Hello neighbor bıyıklı Kazım Usta. Gel bakalım bu hususta.
Sonunda evden çıkabildik ve daha yeni başladık bir de.
Aynen ya. Dur bakayım burada ne var?
Merdiven değil şeymiş, salıncak.
Kendi evimizde. Şu etrafa bir bakalım. Ay burada başka. Yeni evisi.
Bence orası açılmayacak.
Bence de ben arka tarafa git gitmeyi düşünüyorum. Şu bak yine şu ayıdan var orada. Bunları alabilir. Aa niye alamıyorum bunları?
O ayıcıkla ilgili bir şey var. O ayıcıkla ilgili bir şey var.
Niye elimden bırakamıyorum ben bunu?
Eminim.
Dur atayım ben bunu ya. O arkada. Dur dur. Dur ses yapma. Aa her yeri kapatmış. Burada ne var? Kazı alanı var. Ne diyor? Sharp neck lifing diyor. Sakın diyor içine girme diyor. Ben bir yere bakayım ne oluyor. Ha? Buz sesi. Kırılıyor mu?
Ha. Donmuş.
Buz tutmuş burası.
Hmm. Ama nasıl erimiyor ki ya hani güneşte?
Okey. Ne bileyim ben. Aa şurayı kırıp. Burada delik mi var? O ne be?
Onlara değince bence bir şey oluyor.
Aa içeri giremedim ki. Niye girilmiyor? Biz niye camdan giriyoruz ki kapı varken? Oy yepyeni eve bak. Büyük bir de fark ettin mi?
Aa evet. Çok daha ferah bence.
<laughs> Sanki emlakçı mısın oğlum?
Evet.
Çok daha ferah, nezih, manzarası çok güzel.
Çok daha ferah. Evet.
Kazım Usta televizyon izliyor.
O izlesin o.
Hayır izlemesin.
Geliyor şimdi.
Gelsin, gelsin. Geleceği varsa geleceği de var. Kaç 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 kaç. Tattiri datta, zottiri zottor zot. Kırdı her şeyi. Ya sen... Dank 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 bınk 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 bınk. <laughs> Tam kafadan.
Domates attı.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şuna bakar mısın?
Evet.
Ha?
Ne?
Ha? Sen şunu bir al Kazım Usta. Ha nasıl kaçtı?
Geliyor.
Hı! Tamam o gele dursun. Ben şimdi... Nono gelme gelme vazgeçtim. Bir dakika gelme. Bir dakika. Şuradan bir şey almam lazım. Şunu alayım da öyle öyle gel.
Seni takip ediyor hala. Geliyor, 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 geliyor.
Kaçtım kaçtım kaçtım. İstediği kadar gelebilir. İstediği kadar gelebilir. İstediği kadar gelebilir.
Geliyor, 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 geliyor.
Çok pis kaçtım. Çok pis kaçtım. Ora kilitliymiş. Hemen içeri girdim.
Geliyor, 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 geliyor.
Burası ne? Mutfak. Oo şöminesi de var. Buraya geldim. Buradan buraya girdim. Burada sıkıştım. Burada sıkıştım. Saklandım. Göremez beni.
Seni bulur büyük ihtimalle. Bakalım.
Bulamadım. Aa bunlar ne?
Ee, şey değil mi?
Ters.
O oyunun sonuna doğru gördüğümüz e, çamaşır makinesi değil mi?
Aa!
Oyunun sonuna doğru gördüğümüz.
Evet de bunların aşağısında... Bu ne be?
Ee, bence onu e, şey...
Dur bakayım şunun, şunun içine gireyim. Ne var burada?
Tamam.
Aa giremiyorum.
Ay girilmiyor. Gördü seni.
Ay üstten gitti ya. <laughs> Elimdekini atayım dedim. Seni gidi Kazım Usta seni.
En azından geri kilitlenmiyor.
Ama en azından yeni bir macerası var yani. Bence bu oynanabilir bu mod.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz gençlere? Devamını oynayalım mı bunun?
Evet, bence de oynanabilir.
Oha. Baksana burada bulacağımız mesela kırmızı...
Bir şeyler çalıştırıyor.
Dur pardon. Kırmızı anahtar falan var. Aa, üst katı var, merak ettim. Oho!
Altın elma eşittir on bir diyordu orada.
Asansör. Asansör falan.
Gözlük.
Oha burayı.
Aa. Ha, oraya öyle giriyoruz galiba. Az önceki yer. Yo.
Gideyim bakayım. Selamünaleyküm.
Mu. Bura başka bir yermiş.
Nereye geldim ben ya? Ah.
Geliyor galiba.
Tamam şuradan şöyle yukarı çıkayım tekrar. Aa. Şimdi. Şöyle bakınıyoruz yani. Bu bölümde biraz bakınalım. Ne hı? Allahu Ekber. Ay indim aşağı. Hayır tam inerken tuttu.
Havada tuttu.
<laughs> Havada tuttu vallahi.
Böyle diyorsun ya, böyle yakadan tuttu şöyle.
<laughs> Aynen yakamdan tuttu böyle kaldırdı. Ya tam aşağı bakıyordum ne var diye ya. Bir dur da bir bakalım evine kardeşim, evin güzelmiş, yemedik evini. Ne hop ya tamam gel.
Geliyor.
Gel tamam gel.
Geliyor, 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 geliyor.
Gel istediğin kadar gelebilirsin. Welcome. Welcome.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Oo camı falan kırdı.
Hala geliyor.
Şunları niye alamıyorum?
Arkanda duruyor.
Tamam gelsin gelsin, problem yok. Şuraları kırmam lazım benim. Burası muftak. Bura kilitli. Bir tane mavi, bir tane kırmızı. Gördüm geliyordu.
Geliyor, camı kırdı.
Yanlış yere girdim değil mi gene? Hayır orası değilmiş. Niye atlayamıyorum ben buraya? Dur buradan alacağım bir şey. Dikkat izle.
Kutuyu al, camı kır.
Evet bence de. Hop güzel fikir.
Kaç.
Bunu bir daha aldım.
Bak altın elma eşittir on bir diyordu orada.
Ey, ne güzel kaçtım gördün mü? Koş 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 koş. Bak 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 bak.
Bir şey diyeceğim, oradaki ağaç kırmızı mıydı?
Bilmiyorum ama ben buradan yukarı çıkmak istiyorum. Yukarı çıkma yeri nerede bunun? Ha şuradan. Hop. Evet oğlum burada.
Bak altın elma eşittir on bir diyor.
O ne demek? Elma eşittir on bir.
Bilmiyorum.
Neyse üst katta. Oha bu ne?
Demek ki bir kod gibi bir şey var.
Evet işte bulmacası var bunun. Aa şurası bozuk. Bu yapılacak diyor.
Hmm.
Okey okey. Etrafa bakmış olalım. Oh!
Aa, bir şey açıldı.
Bir şey mi açıldı?
Aynen bir kapı açıldı onu yapınca.
Bir geri dön.
Dur bakayım. Şurası mı aç? Aa, bura değil.
Belki on bir kere çevireceğizdir.
Ha, ben o elma mıydı? Elma resmi miydi?
Evet. Bak bir, bir kere çevirdin.
Altı ta ha. Evet, altı tane elma resmi bulup çevireceğiz onları. Doğru dedin. Elma resmi bul bana. Çıbık.
Altı tane mi?
Çıbık. Şey, on bir tane miydi?
On bir diyordu.
Ha, on bir tane. Oho, on bir tane elmayı nereden bulam?
Bir tane döndürdün. Bir tane daha var orada.
Bakayım. Çevriliyor mu da? Yay! Tamam.
Bence orada da çevir. O, o bence de sayılır. Ben sayılmıyormuş.
Aa, bu değil.
Ama iyiydi. İyiydi.
Evet, e, aferin, çok güzel buldun da. Elma. Ya hayır ya. E, e, e. E, bu gelir ki oraya. Geliyor. Kaçamıyorum ki buradan. Neden kaçamıyorum? <laughs> Neden kaçamıyorum oradan ya?
Ben bir deneyeyim mi?
Dene bakalım. Yapmışız, tamam. İki tane yaptık.
Bir.
Değil mi? Bir tane mi yaptık? Ha, geldi.
Ama
Ses var. Kır. Şangırt. Ha, şuradaki, oradakini de yaptık. İki değil mi? Evet, iki.
iki.
O zaman in aşağı.
İn.
At. Ya, kaç kaç kaç. Geliyor mu? Yok artık. Hello neighbor bıyıklı Kazım Usta. Ya hala izlemeyen dinlemeyen var mı ya o şarkımızı? Aa, tüm Türkiye ezberledi kardeşim. İzleyin, Hello neighbor rap yazın bulursunuz. Hello neighbor bıyıklı Kazım Usta.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan.
O arabayı gördün mü?
Seni bitirecek bu bustan. Bıng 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 bıng.
Az önce, ben böyle duruyorum. Az önce bir tane araba önümden direkt şöyle geçti.
Tamam, ver bakayım, ver. Gördüm gördüm, vın diye sesini duydum. Başka var mı? Elma, sen elma izle. Vaa, buradaymış. Ne alaka? Ses öbür taraftan geliyordu.
Bir dakika. Evimizin içinde şey var mıydı resim?
Bizim evde mi? Aa, olabilir ha.
Takılmış da olabilir.
Tamam, biz gezip bir bakalım.
Geliyor.
Aa, arkamdan gelmiş. Vay düdük makarnası köfte or seni. Arkadan dolanmış. Dur kendi evimize bir bakalım. Aa, bizim evimizde yoktur ya. Sanmıyorum, saçma geldi.
Ama olabilir.
Tamam.
Şimdi.
Yani bakalım. Bakalım. Elma. Elma. Hı?
Koşma, direkt git.
Hı?
Ne yaptı bu az önce?
Hiçbir fikrim yok. Ya ne ne oldu? Ih! Ne oldu? Aa! Hı! Sanki e, çimlerini yolduk da çiçeklerini bozduk, bir şey yaptık. Bir şey yapmıyoruz, geziyoruz ya. Ya on bir tane elma... Aa!
Ben de daha ben de onu daha yeni fark ettim.
O neymiş, hediye paket? Ona vurabiliyor muyum?
Niye yok? Bir şey olmuyor.
Yok. Peki. Aa, elma.
Aa evet.
Woohoo! Bir tane daha.
Kaç oldu şimdi?
E bu da elma.
Bilmiyorum kaç oldu da. Şuralarda anahtar mı? Aa, muz var.
Bir, iki, üç, dört mü?
Elma var. Abi ne? Oğlum bir sürü açılacak kapı var daha ya.
Dört ya da beş.
Aynen dört ya da beş. Dur dur, içine yanlışlıkla girdim. Bence geri kalan hepsi o gizli odalarda.
Bekle. Şey, çamaşır makinesi, çamaşır makinesinin içinde yok mu bir tane?
Neyi bekle? Çamaşır makinası mı?
Bir, bir tane vardı ya hani, açınca içinde şey vardı.
E oraya giremedik ki ama nasıl? Şurayı mı diyorsun?
Evet işte çeviririz. O, o değil. Diğeri.
Aa, anahtar! Nasıl alacağız onu? Nasıl bağırdıysam? Aa evet! Ya doğru söylüyorsun. Oğlum buraya nasıl? Bunu nasıl alacağız ya? Dur bakayım.
Alabiliyorsun galiba. Geliyor. Galiba. O aşağı iniyor da biz niye inemiyoruz?
Buraya nasıl?
One hour later.
Sanki iniyor gibiydim ha, değil mi?
Evet.
Şunu alamıyor muyum şunu şöyle? Tamam. Var mı başka? E, elma. Şuralara bakalım tekrar. Elma. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Uy, nasıl kaçtım gördün mü?
Evet.
Çok güzel bir fake attım ona.
Başka nerede olabilir ki? Aa, mavi şey.
Aa, kart var burada.
Evet.
Nasıl ısıtıp şey yapıyorduk onu değil mi şundan?
Evet.
Dur, su nerede?
Su. Nerede olabilir?
Ha, şurada.
Ha şey. Ö, evet.
Dur.
E değil.
Dolduruyor mu şu an? Ha dur.
Bir kere basacaksın. Heh.
Dolduruyor mu sence şu an?
Bilmiyorum. Ha dolduruyormuş, dolduruyormuş.
Kazım Usta geldi. Tamam, ben kaçtım oradan. Mutfakta ısıtmam lazım benim. Şöyle şöyle git. <gasps> Nereden gördün yahu?
Nereden görüyor?
Vay arkadaş. Ay.
Isıttın ısıttın. Bak rengine bak.
Tamam, deneyelim. Olmadı. Su dolduramadım.
Aslında belki azıcık.
Su dolduramadım, su. Dur.
Tamam, doldur iyice.
Doldu mu sence? Ya hemen görüyor ama ya. Abo! Kazım Usta yeter mi? Dışarıda hiçbir işin yok senin be. Git birazcık insanlara yardım et falan, bir şey yap. Hadi oğlum. Eriyor mu?
Hı. Sanmıyorum.
Gene geliyor. Oh, no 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 no.
En azından bizde duruyor hala sürahi.
Şimdi. Tamam. Ya mutfaktan bir çıkar mısın ya? Aşçı mısın sen? Aşçı başı mısın? Aşçı başı mısın sen? Yemek yapmayı çok mu seviyorsun bu kadar? Ne işin var senin, sürekli mutfaktasın ya?
Bir şey bile yapmıyor ki, öyle geziniyor.
Isındı mı?
Bekle, bekle, azıcık bekle.
Bence ısındı. Kıpkırmızı oldu. Hadi ama erir misin ya? Doldur doldur doldur.
Ama hadi ya.
Ya gene bıng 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 ediyor.
Geliyor oğlum ya.
Tam ge- geç bir yere. Ne kaç ne geç. Kaç geliyor.
Arkamdaymış.
Bence onu, bence biraz bekleyelim onu.
Isındı ısındı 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 ısındı. Yanıyor yanıyor.
Bence bekle azıcık azıcık daha bekle.
Elin, elinden atabilir.
Bence be.
Elinden atıyordu ya çok sıcak olunca öyle bir şey oluyordu.
Ha.
Oğlum bu işe yaramıyor bence ya. Ne diyorsun? Gene bıng bıng ya.
Bence doldur azıcık yine.
Isıt ısıt ısıt ısıt.
Isıt, ısıt, ısıt, ısıt. İyice yansın.
Ya ya. Anladın mı? Şimdi alamayacak bir daha işte. Biliyordum ben. <laughs> Ya tamam da ben biliyordum zaten.
En azından emin olduk ama. En azından.
Soğumasını bekleyeceğim şimdi bunun. Ya erittik erittik hiçbir şekilde erimiyor bu kardeş.
Evet. Eri artık.
Geldi. Geldi. No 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 no. Gelme Kazım Usta gelme. Bir zararımız yok. Yeter. Geliyor geliyor.
Bence biraz uzağında dur. İçine tutma bence. Belki öyle olur.
Çok geldi. Tamam pekala. Devamını istiyorsanız süper ötesi bir like bekliyorum sizden.
Evet.
Ben de merak ediyorum. Bakalım o anahtarları bulabilecek miyiz? Sizi çok çok sevdiğinizi unutmayın.
Evet. Çok zor çünkü.
Oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlara yazın. Hala aranızda abone olmayanlar var. Abone olun ve like atmayı da unutmayın. Cansınız, iyi ki varsınız.
Evet.
Görüşürüz. Kalp kalbin içinde. Bak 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 bak. Sevgiyle kalın.
<laughs>
Like atanların işleri rast gitsin inşallah. Sınavlarından yüz alsın. <laughs>